Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir bere yapacağız arkadaşlar. Bu bereyi daha önce yine dediğim gibi bir farklı bir yabancı kanalda görmüştüm. Birebir aynısını yapacağız. Kullandığım ip aslında şöyle bir su yeşili rengi var ama niyeyse burada böyle maviye kaçık bir ton gözüküyor. Şöyle yapmaya çalışıyorum ışıklarını ama maalesef arkadaşlar rengini size tam yansıtamıyorum. Şöyle bir bildiğiniz su yeşili tonunda ama böyle mavi çıkıyor. Nedeni bilmediğim bir şekilde. Hazırsak başlayalım. Başlamadan önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok sevinirim. Bunu 4 milimlik bir tığla öreceğim. Şöyle BİM'den almıştım bu tığ setlerimi de. Daha doğrusu hediye gelmişti. Yine ona uygun şöyle bir ip kullanıyorum. 4 numaraya yakışır tonda. Hala benim amacım size ipin rengini gösterebilmem. İpim şu an bunun daha açığı, su yeşilinin daha açığı bir tonunda ama orada mavi gözüküyor. Şöyle de yapabilirsiniz. Düğüm atma şeklinizi. Şöyle bir düğüm atalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane zincir çektim. Hemen 9.ya şöyle bir sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine hepsine sık iğne yapıyoruz. Beremizin lastik kısmını yapacağız önce. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Çok fazla bu sefer konuşmadan örgüye geçtim bu arada. Ve yaptıktan sonra benimle Zeynep Çobiler Instagram hesabınızdan da ördüklerinizi paylaşabilirsiniz. İpimin markası yok arkadaşlar. İhracat fazlası ürünlerden aldım. Onu da söyleyeyim. Böyle hepsine tek tek sık iğne yaptık. Daha sonra bir zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Yine arkada birçok bere modelinde yaptığımız yöntemin aynısını yapıyoruz. Sık iğne yapıyorum. Bakın arka ilmekten alıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın böyle girmiyorum. Yani şu ikisini birden girmiyorum. Şu şekilden arkadan ilmekleri alarak sık iğne yapıyorum. Bakın bir sonra arkadan alıyorum. Şöyle birazcık daha yakınlaştırayım. Bakın görün hemen şu arka. Şöyle netleştirmeye de çalışayım. Bakın şimdi daha iyi oldu. Bakın şöyle arka ilmekten batıp çekiyoruz.
Şöyle göstereyim. Bakın arka ilmekten battım. Örgümü çektim. Yine bakın şöyle tam arka ilmekten batıp içinden çıkarıp sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde hep arkalardaki ilmeklere batıyoruz. 9 tane olacak. Sayarak gidin. Eksiltme olmasın. Mutlaka her bittiğinde bir sayın ilmeklerinizi. Ben zaten sayarak gidiyorum. Bir zincir çekiyorum, döndürüyorum. Yine hemen tam yanındaki arka ilmekten hep arkadan alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kafanızın ölçüsü kadar yapın. Ben 50-52 santimlik kafamı ölçerek gideceğim. Yetişkin bir bere olacak bu. Bakın bu şekilde arka ilmeklerden ala ala ilerliyoruz. Arka ilmeklerden ala ala bitirdim ve geldim. Niye böyle oldu? Şöyle bir ekranda bir sıkıntı çıkıyor ama herhalde ışığı ters geldiği için bu şekilde arkadaşlar. Şöyle ışığını da ayarlayayım. Bakın bu şekilde uzunluk oldu. Sıra sayısı olarak da vereyim. Şuraları sadece şu çizgileri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 35 burayla birlikte 36 sıra ediyor. Tabii ki siz kafanızın ölçüsüne göre yapın arkadaşlar. Bakın şöyle bir esniyor da. Bu tam benim kafama göre oldu. Hemen bakın şöyle tutuyorum. Diğerini de tutuyorum. Şunun tam şu ikili trabzan olan yerinden, bakın ikili trabzan olan yerinden girdim. Bakın şuradan ilmeği çekiyorum. Daha sonra hepsini karşılıklı gelecek şekilde ayarlıyorum. Buradan ikili trabzanın içine batıyorum. Pardon, ikili trabzan diyorum. Sık iğnenin iki tanesini tam içinden batıyorum. Bakın. Arkasının önlü değil. İlk ilmeğin ikisinden birden alıyorum. Diğerinin de sadece arkasının şu alttan bana bakan tarafını alıyorum. Bakın şurayı ilkini iç taraftakini alıyorum. Bakın dıştakini değil, şu içtekini alıyorum. Şurası da başak modeli gibi, şu iç kısımlardan olanı alacağım. Buradan alıp İçinden geçip kaydırma işlemi yapacağız. Şu an elimden kaçtı, tekrar gösteriyorum. Şu arka ilmekten de alıp ikisinin içinden kaydırma işlemi yapacağım. Daha sonra bir sonraki trabzan diyorum, hep sık iğneme geçiyorum. Bunun da ikisinin içinden girdim. Hemen karşısındakinin bakın ilk ilmeğine ikisini bakın şöyle ikisini birden değil de sadece şu şöyle şunu alıyorum ve kaydırma işlemiyle bir sonrakine geçiyorum. Bu iki tane sık iğnenin içinden geçiyorum. Bakın şu arkadakine de giriyorum. Hepsinin içinden geçiyorum. Tekrardan batıyorum. Bir sonrakinden ikisinin içinden birden geçiyorum. Bu şekilde burayı da bitireceğim. Bakın kaydırma işlemiyle hepsinin içinden geçiyorum. Şurada son bir tane kalıyor bundan sonra. Hemen o da şurası. İçinden geçip arka ilmeğinden bunu da alıyorum. Hepsinin içinden geçtim ve kaydırma işlemiyle şöyle kaydırıyorum. Bitiriyorum. Burada bir zincir çekiyorum. Bakın gördüğünüz gibi şöyle o da diğerleri gibi durdu. İstiyorsanız sık iğne de yapabilirsiniz. Bu lastik modelini daha önce de paylaşmıştım arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Hemen şuraya yanındakini bir sık iğne yapıyorum. İpi de arada yürüttüm. Bakın şu boşluğa bir tane batıyorum. Boşluk demeyeyim de. Bir şuraya batacağız, bir de şuraya batacağız. Bakın şöyle duruyor. Buraya batacağız, şu tepeye batacağız, araya batacağız, bir tepeye batacağız. Şimdi ilk işim araya batmak. Araya batarken ben şöyle arka tarafa da bakıyorum. Bakın orası da şöyle bir zincire denk geliyor. Tam zincirin arasına girmeye çalıştım ve yaptım da. Bir sık iğne yapıyorum. Şimdi tam şu ortaya bakın çizgiye. Çizgiye de bir sık iğne. Araya da bir sık iğne. Sonra çizgiye. Ben şuralara, şu çizgilere çizgi diyorum. Şu araya batıyoruz. Araya da batarken ne yapıyorum? Diğer taraftan çizgisine denk getirmeye çalışıyorum. Tam tepeye çizgiye battım. Yine bir araya. Bir çizgiyi bir araya batarak sıra sonuna kadar bu şekilde sık iğneleri tamamlıyoruz. Son boşluğa da bir tane battım arkadaşlar. Bakın şuraya.
Şu birleştirdiğimin yerin hemen şu kenarına çok ayrık duruyordu. Şuradan şöyle bir tane daha yapıp hemen şu kenardakine geçeceğim. Arkadaşlar burada birleştirme işlemi aslında yapmak istemiyorum. Nedenini de söyleyeyim. Birleştirme işlemi sadece birinci sırada yapacağım. Yani şu sırada yapacağım. Bundan sonra birleştirme işlemi yapmayacağım. Buraya bir tane ayraç koyabilirsiniz veyahut hani şaşırmamanız için bir ip koyabilirsiniz. Ben hiçbir şey koymayacağım. Siz de koymayabilirsiniz. Size kalmış. Ben sadece yaptığınız yeri unutmayın diye koydum. Ben zaten buradan anlayacağım için ekstra bir ayraç kullanmayacağım. Sizler dilerseniz kullanabilirsiniz. Çünkü burada birleştirme işlemi yaparsak eğer örgüde çok fazla güzel bir estetik görünüm kazandırmayacak. O yüzden dolayı döne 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 yapacağız. Herhangi bir sık iğne yapmayacağım. Şimdi bir tane sık iğne yaptık artık. Bundan sonra daha yapmayacağım. Hatta yine yapmayayım. Kafanız karışmasın. Direkt bu ilk sıraya bir sık iğne yapıyorum. Bakın direkt böyle çıkmış olayım. Hem zaten belli olur. Bir sonrakine de bir sık iğne yapıyorum. Bir sonrakinin sık iğnesini bakın şu alt kısımdan yapıyorum. Bakın burası sık iğne bölümü ya, boşluğu ya. Buraya değil de tam şuraya batacağım. Bakın şu aşağıya. Buradan bir tane yapıyorum. Daha sonra hemen şu yanındakinin tepesine sık iğne. Bir sonrakinin şunun tam alt boşluğuna bir sık iğne. Bakın bir, hemen bir sonrakinin şu boşluğa sık iğne. Tepeye bir sık iğne. Tam sık iğnenin tepesine bir sık iğne. Bir tane de bakın. Bakın bu tepeye yaptık. Onun tepesinin boşluğu burası. Şurası. Bunun tepesinin boşluğu burası. Bir tane boşluğa. Bir tepeye sık iğne. Yapacağınız sık iğnenin tam altındaki boşluğa ya da altındaki sık iğnenin dibine. Tam yaptığınız sık iğnenin dibine. Bir tane tepesine, bir sonrakinin dibine. Bir tane tepesine, bir tane sık iğnenin tam dibine. Tam dibine denk getireceksiniz. Bir tane bakın tepesine sık iğne, bir sonrakinin dibine sık iğne. Uzatarak gördünüz mü? Bu şekilde. Tekrar ayrıntılı bir şekilde gösteriyorum. Bunun dibine battık. Bunun tepesine bakın sık iğnenin tepesine, bir sonrakinin yani şu sık iğnenin dibine.
Bir sonrakinin tepesine sık iğne, bir sonrakinin tam dibine sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar bir tepeye sık iğne, bir tane de dibine, bir tepeye, bir sonraki sık iğnenin dibine. Zaten orada sıralar aynı geliyor. Bir tanesi boşluğa denk geliyor. Yani bakın bir tanesi buraya denk geliyor sık iğnesi. Diğerine de tam şu tepe noktasına denk geliyor sık iğne. Yani çizginin olduğu yere denk geliyor zaten. Bir tane bu tepeye sık iğne, bir tane de dibine. Bir sonrakinin dibine. Bu şekilde yapa yapa sıra sonuna kadar geliyoruz. Bakın sıranımın sonuna kadar geldim. Bakın şurada kaydırma işlemi yapmadan birleştirdiğimiz bir nokta vardı. Bakın tam şunun dibine de bir tane uzun denk geliyor. Onu da dibine de battım. Yine hiç herhangi bir birleştirme işlemi yapmıyorum. Hemen yan tarafa kayıyorum. Bakın bu yan tarafın yanında sık iğne var. Bu sefer bunun dibine batıyoruz. Bakın şu uzun olanın da tepesine batıyoruz. Şimdi bu kısa sık iğnenin dibine batıyoruz. Uzun olan sık iğnenin tepesine batıyoruz. Burada artık roller değişti. Bakın kısa sık iğnemin dibi, yani iki tane sık iğnenin kendi yanı oluyor. Arası. Bu da tepesi oluyor. Tepeye bir tane. Bir sonrakinin dibine. Sonra tepeye. Zaten burada belli oluyor. Burada artık sadece şu küçük sık iğnelerimizin dibine uzun yapıyoruz. Şunların uzun olanların tepesine de kısa bir sık iğne yapıyoruz. Bir sonrakine uzun, bir sonrakine kısa, yani birinin tepesine, birinin dibine, birinin tepesine, birinin dibine. Zaten bu hep bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bir sonraki sırada kısaya uzun, uzuna tepesine kısa sık iğne yapacağız. Uzundayım. Uzun da kısa yapıyorum. Kısanın da dibine batıp uzun sık iğne yapıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi istediğiniz uzunluğa gelene kadar, sıra sonuna kadar bu şekilde tepeye kadar daha doğrusu ilerliyoruz. Daha sonra kesme işlemini göstereceğim size. Bir sonraki sırada yine uzunların tepesine kısa, kısaların tepesine uzunlamalı. Bu şekilde nohut diyeyim. Nohut gibi duruyor çünkü arkadaşlar. Ben bunları nohuta benzetiyorum bu şekilde durmalarını. Ya da pirinç örgü gibi de duruyor aslında. Bakın uzunun tepesine kısa, kısanın dibinden uzun çekiyorum. Kısa, kısanın dibine uzun yapıyorum. Uzuna kısa, kısanın dibinden batıp uzunca yapıyorum.
Kısa, sonrakinin dibine uzun. Bu şekilde istediğiniz boyuta gelene kadar devam edebiliyoruz. Bu sırayı da bitireyim. Bir sıra daha size göstereyim. Sonrasını siz kendinizi ilerletebilirsiniz. Ne kadar geldim. Burada bakın. Uzuna kısa, yine bir sonrakine uzun yapıyorum. Uzunun tepesine kısa sık iğne. Bakın kısanın sık iğnenin dibine batarak uzun sık iğne yapmış oluyorum. Uzunun tepesine kısa, kısanın dibine uzun sık iğne yapıyorum. Uzunun tepesine kısa, bakın tepesinden kısa sık iğne yaptım. Kısa sık iğnenin dibine batarak da uzun sık iğne çekiyorum. Bakın tekrar gösteriyorum. Uzunun tepesine kısa, kısanın dibine batarak uzun sık iğne yapıyorum. Uzuna kısa, kısanın dibine batarak uzun sık iğne yapıyorum. Bunların sırasını karıştırmanız imkansız arkadaşlar. Çünkü her kısada bilin ki kısanın dibine uzun, uzuna kısa sık iğne yapacaksınız. Bakın böyle. Bu şekilde istediğiniz boyuta gelene kadar örün. Ben de bu istediğim boyuta gelene kadar öreyim. Daha sonra size metre ile santim ölçülerini vereceğim. Eğer halen kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olursanız çok sevinirim. Bu şekilde döne döne bitiriyoruz. Bakın farkındaysanız burada belli oluyor zaten sıra başlangıç noktam olduğunu. Ama eğer birleştirme yaparak gitseydik burada bir birleştirme yeri gözükecekti ve şu şekilde durmayacaktı. Ben birleştirme yeri yapmadım ki beremizi dört köşeli kullanabilelim. Yani bu şeklin her yerinden kullanabilelim. Bu şekilde tamamen istediğim boyuta kadar ulaşana kadar yapıp geliyorum. 19 santim ördüm ve şimdi kesme işlemine geçiyorum arkadaşlar. Kesme işleminde bir öreceğiz, bir keseceğiz. Onu belirtmek istiyorum. İlk olarak bir örüp bir kesmek nasıl oluyor? Mesela hemen başlıyorum. Uzunun yanına bir kısa yapıyorum. Bir sonrakine uzun olarak alıp ikisini bir çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Sonrasına normal bir kısa, bir uzun aldım. Bir sonraki sırada kısamı aldım. İpimi tutuyorum, bırakmıyorum. Uzunu da yapıyorum. İkisini birden örüyorum.
Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde. Bir sonrakinde bir kısa, bir uzun normal örüyoruz. Daha sonraki bir kısa aldım, bir uzun aldım. Hepsini bir örüyorum. Bir sonrakinde normal bir kısa aldım, bir uzun örüyorum. Yani bir örüp bir kesiyoruz. Bir örüp bir kesiyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Yani benim sıramda ayraç yok ama geldiğim sırayı biliyorum. Şuradan hani zaten izi var. Şöyle devam edip buluyorum. Bakın buraya geldim. Burada bir kısa, bir sonrasını uzun olarak örüyorum. Bir kısa, bakın çekmiyorum. Hemen bir sonrakini atlayıp uzun örüp ikisini bir çekiyorum. Hemen bir sonraki sırada bir kısa örüyorum. Bir tane de uzun örüyorum. Bir keseceğim. Şimdi burada kesiyorum. Bir tane normal ördükten sonra bir de uzun alıyorum. İkisini bir çekiyorum. Gördüğünüz gibi bir ördüm, bir kestim. Şurası ördüm, burası kestim. Kestikten sonra bir tane de normal örüyorum. Bir kısa, bir uzun. Sonra bir tane daha kesmek için bir kısa aldım, bir de uzun aldım. İkisini bir kestim. Bu şekilde şöyle söyleyeyim. Döne döne yine hemen hemen 19 santimlik 20 santime kadar devam ediyoruz. Eğer kalın iple yapıyorsanız bir kesmeniz yeterli olacaktır belki. Onun da kalın kestiyseniz eğer, bakın ben bunu kapatırsam çok büzülür. O yüzden dolayı 20 santime kadar kese kese ilerleyeceğim. Sizler de büyük örgüde de aynısını yapın. Zaten büyük örgü yapıyorsanız bu kadar çok ilmeğiniz olmayacaktır. Bakın şöyle de istediğim boyuta gelene kadar kesme işlemi yaptım. Bu kadarı yeter. Bundan sonra şöyle bir ipimi kesiyorum. İpimi kestikten sonra arkadaşlar şöyle bir iğnemin ucuyla geçiriyorum. Şöyle önce bir şöyle bir düğüm attıktan sonra iğneyi geçirecektim. Heyecandan tersini yapmışım. İğnemi geçirdim. Hemen şöyle sırasıyla Kenarlardan ilmeklere batarak içlerine, hepsine batmak zorunda değilsiniz. 2 ilmekten bir de batabilirsiniz. 3 ilmekten bir de. Orası tamamen size kalmış. Ben böyle 2 ilmekten bir batarak ilmek boşluklarına en son zaten çekiştireceğiz. Başladığım yere geldim. Şöyle içten iç tarafa verip bakın şöyle iyicene çekiyorum. İyicene örgümü çekiyorum. Çektikten sonra şöyle bir karşılıklı da birbirine gelecek şekilde örgümü sabitleyerek dikiyorum. Bir iki yerden batarak. Böyle hepsine değil de bir iki yere. Bakın düğümler ata ata örüyorum. Yani dikiyorum pardon. Şöyle yaptım. İyicene düğümler ata ata yaptım. İğnemi böyle içten örgümün iç tarafına verip bakın iç tarafına verdim. Buradan kesiyorum. Kestikten sonra örgümü düzeltip bir pompon aparatımla pompon yapacağım ve yapıştıracağım. Pompon aparatıyla pompon yapımı videolarımda bulabilirsiniz. Bakın bu şekilde örgümüz tamam. Ben pompon bölümünü hızlıca geçeceğim. Arkadaşlar pompon yapmaktan vazgeçtim. Şöyle hazır 40 pomponlarım var. Bakın ya şunu çok tatlı oldu mavisiyle. Bir de şöyle var. Bakın pembe. Pembe de çok farklı bir hava kattı. Bu da çok güzel. İkisinden birini kullanacağım. Bunları zaten şöyle bakın dikmem için şöyle ipliklerimi, iğnelerimi geçirebileceğim bir yeri var. Bunları kullanacağım. Şu şekilde takacağım. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.